Sağlık hizmetlerini üçlü bir ayrıma tabi tutuyoruz. Birinci aşamada koruyucu sağlık hizmetleri ki halk sağlığı anabilim dalında ana konusu, evet ağırlıklı çalıştığı konu bu.
Ağırlıklı çalıştığı bu.
Koruyucu sağlık hizmetleri, sonra tedavi edici hizmetler ve sonuncu aşamada her türlü tedaviye rağmen %100 şifa bulamayan, bir takım sekelleri kalan, komplikasyonları kalan hastalar için de topluma onları tekrar mesleklerine tekrar kazandırabilmek için rehabilite edici bir takım çalışmalar geliyor.
Evet.
Bu üç başlık altında. Tabii burada koruyucu sağlık hizmetleri madem halk sağlığı olarak daha fazla gündemimize giriyorsa onun üzerinde biraz daha durduğumuz zaman bunun da bir kişiye yönelik ve bir de çevreye yönelik olabileceğini görüyoruz.
Hı hı.
Son yıllarda öyle zannediyorum, siz de bunu doğrularsınız. Yani kişiye yönelik koruyucu sağlık hizmetleri anlamında mesela bir bağışıklama hizmetinde, bağışıklama çalışmalarında güzel noktalara gelindi. İşte aşı sayıları artırıldı, aşı konusunda bir takım maliyetlere katlanıldı. Gerçekten bu noktada bir genişleme sağlanıldı. Veya bunun dışında bilmiyorum, koruyucu sağlık hizmetlerinde bugün kat ettiğimiz önemli başarılar nedir veya eksik kaldığımız hususlar nedir? Kişiye yönelik veya çevreye yönelik olarak koruyucu sağlık hizmetlerindeki genel durumumuz nedir?
Hı hı.
Bu konuda aydınlatırsanız bizi.
Evet, biraz onlara girelim. Aslında önemli bir şeyi vurguladınız. Kişiye ve çevreye yönelik koruyucu hizmetler boyutunda. Bir de koruyucu hizmetlerin kendi içinde düzeyleri var. Yani hastalık oluşmadan önce hastalığa yol açan faktörle kişiyi temas etmesini engellediğiniz noktada biz buna birincil korunma diyoruz. Bu dediğiniz bağışıklama da bu kapsam içerisinde.
Evet.
Yani hasta olabilecek kişiyi o etkenle karşılaşmadan önce artık hastalığa karşı dirençli, hastalık mikrobuyla karşılaşsa bile, o etkenle karşılaşsa bile hasta olmayacak hale çevirme çalışmalarına bağışıklama çalışmaları diyoruz. Ve bunlarda da gerçekten önemli yollar kat edildi. Bunu söylemek mümkün, başarıyla şey yapmak mümkün. Tüm dünyada da Türkiye'de bu paralelde de gayet güzel şeyler getirdi.
Çiçek hastalığı bugün dünyada görülmüyorsa, çocuk felci bugün ülkemizde ve pek çok ülkede gözükmüyorsa bunlar hepsi aşılama çalışmalarının sonuçları.
Aşılama çalışmanın sonucu.
Kızamıkla ilgili güzel başarılar elde edildi. Son dönemlerde bir takım işte hareketler, nüfus hareketleri, çevre ülkelerdeki yapılanmanın getirdiği şeylerle yine zaman zaman kontrolden çıkma şeyi, alarmlar vermiş olsa da onunla ilgili de getirdi.
Evet. Alarmlar var bazı.
Yani gerçekten çok ciddi insanlık tarihinde önemli başarılar elde edilmiş oldu. Bunun yanı sıra sadece bunlar mı kişiye yönelik koruyucu hizmetler? Hayır. Sağlık eğitimi var. Efendim, beslenmeyle ilgili şeyler var. Aile planlaması uygulamaları var. Kemoprofilaksi dediğimiz ilaçla korunmaya yönelik şeyler var.
Erken tanı tedavi de aslında bir koruyucu sağlık hizmeti.
Erken tanı tedavi bir diğer basamağı şeyin, koruyucu hizmetlerin. Ve bu kapsamda da ciddi başarılar elde edildi aslında. Bunlarda da güzel ilerlemeler olduğu söz konusu. Yani aile planlaması konusunda burada tabii ısrarla şey yapmak gerekir herhalde. Aile planlaması, doğum kontrolü yöntemlerini kullanmakla birlikte aile planlaması sağlıkçıların bakış açısıyla anne ve çocuğun sağlığını etkilemeyecek, onların en iyi olabileceği üreme yaklaşımı aslında. Yani kişilerin bu konuda inisiyatif kullanabilmeleri, eşlerin ve anneyi ve çocuğu en sağlıklı şekilde hangi dönemlerde nasıl süreç takip edilmeli, bunları götüren şeyler ve bunlarla ilgili de ciddi başarılar elde edildi. En azından farkındalık devam ediyor ve talepler, şeyler, beklentiler, arayışlar içerisinde gidiyor. Bunun yanı sıra öyle bir aşamaya geliyorsunuz ki artık teması engelleme noktanız söz konusu değil. Yani onu ayırma noktanız söz konusu değil. Ama kişinin de daha süreç ilerleyip klinik olarak kendisi hastayım deyip sağlık kurumuna gitmeden önce bu durumu tespit edebilirseniz ciddi anlamda avantaj sağladığınız durumlar var. Mesela özellikle bulaşıcı olmayan hastalıklar, özellikle kanserler gibi durumlarda mesela erken teşhis ve tarama diyoruz biz bunlara. Kişinin henüz hiçbir şeyden haberi yok, hiçbir şikayeti yok ama işte efendim yaptığınız, aldığınız bir örnek, yaptığınız bir incelemeyle ona henüz bir sıkıntı vermeyen bu durumu çok erken dönemde ortaya koyarak çok Hızlı bir müdahaleyle büyük başarılar elde etme şansı söz konusu. Buna da ikincil korunma diyoruz. Yani engellemek burada söz konusu değil ama çok erken yakaladığınız için sonucun kötüye gitmesini kontrol altına alma şansınız var. Daha iyileşmesi, daha az sekel kalması, yaşam süresinin uzaması gibi çok farklı sonuçlarla avantajlara döndürülebilecek bir uygulama var. Yani takdir edersiniz ki hasta olmak hoş bir şey değil. Herkes az ya da çok, büyük ya da küçük bir hastalık geçirmiştir. Düzenli ilaç kullanmak, hastalığın getirdiği sıkıntılarla uğraşmak şey değil. Hem maliyeti yüksek, hem eziyetli bir iş. Eğer mümkünse insanları hasta olmaktan koruyabilmek, hasta olmalarına engel olmak hem daha insancıl hem de daha ekonomik yöntemler. Şimdi aşılama dediniz mesela, aşılama içerisinde. Yani şu anda çocuk felci görmüyoruz ama benim kuşağımdaki arkadaşlarımda, benim yaşımdaki kişilerde vardı polio sekelli.
Var, evet.
Yani koltuk değnekleriyle okula gelen, işte bacakları sekel olarak kaldığı için, bu çocuk felcini geçirdiği için tutmayan, sakat kalan insanlar ya da özel şeyler takan, metal ayaklıklarla destek alan kişiler.
Evet. Benim amcamın oğlu vardı mesela.
Şimdi
Biz yakından biliyoruz o şekilde. Arkadaşlarım vardı üniversiteden o şekilde. Ama artık bugünlerde görmüyoruz.
bugünlerde görmüyoruz ve bunu bakınız, yani o devreye gelip o bulguyu göstereni tedavi etmek yerine bunun aslında bir damla aşıyla bunu birkaç kere tekrarlandığında hem maliyet olarak hem de çocuklara, o insanlara o eziyeti çektirmeden halledilebileceğinin görülmesi çok önemli bir şey.
Görmüyoruz. Evet. Evet.
Yani bunların bu şekilde aşılması büyük başarı.
Ve günümüzde en kolay aşı.
Tabii en kolay, aynen.
Ağızdan, damla yoluyla, bebeği ağlatmadan, acı vermeden.
Aynen öyle. Öyle. Yani azıcık daha acı veriyorsunuz, belki enjeksiyon yapıyorsunuz ama mesela bakınız hepatit B dediğimiz şey karaciğer kanseri, sirozu gibi çok şeylere gidebiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Bir karaciğer nakli, yani o evreye gelmiş bir kişinin artık iflas etmiş karaciğerini nereden bulurum, nasıl yaparım, bunun maliyeti diye düşündüğünüz, planladığınız bir şey yerine hepatit aşısı o bir transplantasyonun bedeliyle binlerce çocuğu aşılayabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Ve baştan bunu zaten engellemiş oluyorsunuz. Bu yaklaşımlar, bu düşünceler, bir de o insanların o eziyeti çekmesini engellemiş oluyorsunuz. Yani bunu en zengin ülkeler de yapıyor. Niye bununla uğraşsın ki insanlar?
Evet.
Yapılacak çok şey var. Geçirilebilecek güzel günler varken bu maliyeti bu tarafta kullanmak şey sağlayabiliyor.
Evet. Bir de başarı sağlandığı zaman onların zamanla terk edilmesi söz konusu. Yani çiçek aşısı mesela bende var.
Tabii.
Ama şu anda uygulanmıyor.
Evet.
Yani bir çiçek şeklinde kolumuzda bir kendisini belli eden bir hatırası var. Ama şu anda uygulanmıyor. Çünkü eradike edilmiş, artık dünyada görülmemiş, artık bu kökü kazınmış.
Evet. Kökü kazınmış, temizlenmiş.
Dolayısıyla bu aşıdan da vazgeçilmiş. Yani aynı benzeri hadiseler diğer hastalıklarımızda da mümkün olabilecek. Yeter ki ısrarla bunun aşılanmasına devam edelim.
Şimdi vazgeçilmiş şeyi yanlış bir mesaj bırakmasın.
Evet.
Gerek kalmamış, ihtiyaçtan çıkmış.
Gerek kalmamış tabii.
Yani hani vazgeçilmiş derken artık o uygulama terk edilmiş ama terk edilmesi için şey kalmamış, bir neden kalmamış ki.
Evet. Evet.
Çünkü çiçek insan kaynaklı bir hastalık ve insandaki şeyi ortadan kaldırdığınızda zaten öyle bir sorununuz kalmıyor.
Evet. Evet. Evet.
Ya da çocuk felci, insan kaynaklı. Her hastalık için bunu yapabilir miyiz? Hayır. Her hastalık için bu kadar şanslı değiliz.
Yapamayız. Evet.